Aşağıda iki tane toplama bilgisayar görüyorsun. Bunların özelliklerine baktığın zaman hepsi güzel gözüküyor değil mi? on dördüncü nesil K serisi i beşler, dört bin yetmiş Super'ler, T I'ler, R G B'li kasalar vesaire vesaire. Peki burada yanlış olan ne? Hemen sana söyleyeyim. Son kullanıcı olarak dikkat ettiğimiz tek şey işlemcimiz ve ekran kartımız oluyor. Yeri geliyor RAM'e dikkat ediyoruz. Ama bu iki toplama bilgisayarda da bir falso var. Bunun sebebi ise anakartları. Çünkü K serisi bir işlemci kullanılmış sistemde anakart olarak B serisi bir anakart seçmişler. Bu ne demek oluyor? Siz bir bilgisayar topluyorsunuz. Size bir işlemci veriliyor. İşlemci yeri geldiği zaman overclock bile edebileceksiniz. Ama bu anakart size izin vermeyecek. Çünkü Intel işlemcilerde sadece Z serisi chipsetlerde hız aşırtma yapabilirsiniz. Peki sen hız aşırtma yapmıyorsun. Senin ne işine yarayacak? Yarın bir gün bu bilgisayarı satmaya kalktığın zaman burada senin karşına çıkacak. Bunun için aldığın fiyattan çok çok ucuza bu anakartı satmak zorunda kalacaksın. Yani aslına bakarsanız bu iki sistemin sistem konfigürasyonu güzel bir şekilde yapılmamış. Bu tür bilgilerin devamının gelmesini istiyorsan da beni takip etmeyi unutma.